Bir iş sorunu varmış galiba. İş bulamıyormuşsunuz. Yani Gülfidan Hanım bahsetti. Nerelere başvurmuştunuz?
Daha hiçbir yere başvurmadım.
Ana.
Ee, Gülfidan Hanım sizin iş bulamadığınızı söyledi ama siz daha bir yere başvurmamışsınız ki.
Ben iş aramıyorum ki, annem arıyor.
Tembel işte. İş aramaya bile üşenip duru.
Ben çalışmayı düşünmüyorum. Yani şu anki planlarım içinde çalışmak yok. Yani hedeflerim arasında da yok.
Olur mu öyle şey canım? İnsan çalışmadan yaşar mı <laughs> yani?
Heh, şimdi iyi dedin işte Haluk Bey. Ben sabahtan akşam kadar deyin deyin dinledim eyin. Aynı babası.
Neden çalışayım ki? Yani çalışmak için bir nedenim yok.
E, daha güzel bir hayatınız olur.
Benim zaten hayatım güzel.
Ee, en güzel yemekleri yersin.
Ben zaten en güzel yemekleri yiyorum. Ya bizim oradaki zeytini, domatesi, peyniri siz burada yiyemezsiniz ki. Pardon ama yani asıl kötü yemekleri siz yiyorsunuz.
Ee, çalışır para kazanırsan yazın en güzel tatili sen yaparsın.
Ne kadar süre tatil yaparım mesela?
İki hatta üç hafta.
Nerede mesela?
Bodrum'da.
Ben zaten on iki ay orada yaşıyorum. Bana her gün tatil, Muğla'da her yer Bodrum. Çalışmak bir çeşit esarettir. Sistem kredi yoluyla sizi borçlandırır, sonra da o borcu ödemek için daha çok çalışmak zorunda bırakır.
Sanki senin kredi veren oldu da.
Yani daha çok mal edinme hırsı modern köleliktir. Yani insanların daha fazla çalışmaya ihtiyacı yok ki. Yani çalış çalış çalış, yiyeceğin bir tas yemek. Ne kadar ev alırsan al, oturacağın bir tanesi. Para bankada dijital bir rakamdan ibaret. Yani dokunamazsın, sevemezsin. Yani parasını alıp sarılıp yatabilen gördünüz mü?
Senin paran olsun da sen dokunma eve gari.
Parası olanlar da dokunamıyor ki anne. Yani parası olanla benim aramda bir fark yok ki.
Oğlum, yaşlanınca ne yapacaksın sen? Hadi şimdi elini ayağını tutup duru.
Ya insanlar emekli olunca rahat edebilmek için bütün hayatları boyunca perişan oluyorlar. E ben zaten rahatım. Niye emekli olayım ki?
Aa, bunu laf yetişmez. Bu sabahtan akşam kadar okur okur ondan sonra konuşur. Aynı babası.
Doğada emeklilik diye bir şey yok ki. Yani emeklilik insanların uydurduğu bir şey. Siz hiç doğada emekli olan bir kuş gördünüz mü?
Ee, Mustafa Ali Bey bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
E, peki ihtiyaçlarınızı nasıl karşılıyorsunuz?
Bahçede bir alışveriş merkezi var. Her şeyimi oradan alıyorum.
Alışveriş merkezi.
Evet.
E, para?
Para geçmiyor yani. Kredi kartı da geçmiyor.
Ana, nasıl bir alışveriş merkezi bu?
Ya bir inek on tane de tavuktan oluşan bir alışveriş merkezi. Yani oradan her şeyimi alabiliyorum.
Dedim ya ben size mandıra filozofu diye.
Süt, peynir, yoğurt olduktan sonra başka bir şeye ihtiyacınız yok ki. Domates, hıyar da bahçede var. E, olmadı denize salarım oltamı. Deniz ana bana her şeyi verir. Bana deniz ana bakar, toprak ana bakar. Olmadı Gülfidan anam bakar.
Ha, bunda anı çok ya, istemediğin kadar. Daha da olmadı gider babasının bir tane analı veri. Zamparanın teki ya.
Vallahi Gülfidan Hanım, senin oğlan bizden yüz yıl ileride. Yani çalışmasına <laughs> gerek yok ki.
Ben de söylüyorum ama anlatamıyorum ki illa sigortalı bir iş diye tutturdu.
Torun istiyorum ben, torun seveceğim ben. Hangi kız varır buna? İnek bile durmuyor bunun yanında. Sabahtan akşam kadar kaplumbağa gibi yatağa duru.
Anne, kaplumbağalar yavaş hareket ettiği için daha uzun ömürlü oluyorlar.
Öyle mi? Uzman ben seni kaplumbağalarla evlendiren, torunumuzu kaplumbağa olsun, iki tane olsun hem. Adını karate karate koyam gari.
Siz her sabah belli bir saatte uyanmak zorundasınız. Benim öyle bir zorunluluğum yok ki. Benim tek saatim var, o da biyolojik saatim. Vücudum ne zaman isterse o zaman uyanıyorum.
Ha, evvelde ondan geç kalkıyorsun her yere.
Anne, benim kimseyle randevum yok ki. Ne yapacağım? Tavuklarla mı randevulaşacağım? Sabah kalkarım, tavuğun altına bakarım, yumurta varsa alır yerim. Yoksa, vay efendim niye yumurtlamadın diye tavuğa hesap mı soracağım? Yani vardır bir nedeni diye düşünür giderim. Siz o kolunuza taktığınız saatin esirisiniz. Her şeye o karar veriyor. Benim saatim yok ki. Saatim yok, cep telefonum yok, param yok, borcum yok, hesap soran yok. Ya ben böyle daha mutluyum. Sizden daha mutluyum ben.
Ee, çoluk yok, çocuk yok. Bekar mutlu olmak kolay tabii.